Herkese merhaba. Bu kez bir bant yayınıyla karşınızdayım. Gündemde Arda Turan ve Fatih Terim'in birlikte çektirdikleri fotoğraf var. Dün geceden beri bana da bu yönde çok sayıda soru geliyor. Çünkü ben dün canlı yayın yaptığım esnada Galatasaray Göztepe maçı için İzmir'e ulaşmış ve kafilede takım kaptanlarından Arda Turan'ın olmadığını öğrenmiştik. Hatta ben de yayında sormuştum. Yani Muslera takıma destek vermek için İzmir'e kadar gidiyorken takım kaptanlarından diğeri olan Arda Turan neden takımla birlikte e, İzmir'e gitmiyor? Yani kadroda olmasa bile neden e, kafilede değil sorusunu sormuştum. Arda nerede diye hatta bu şekilde de bir yorum yapmıştım. Tabii Arda nerede sorusunun cevabını ben yayını bitirdikten sonra gecenin geç saatlerinde sosyal medyaya düşmeye başlayan fotoğraflardan e, öğrenmiş olduk. Daha sonra da saat herhalde gece bire doğru gelirken, biliyorsunuz böyle biraz da sıkılganım. Hani sizler de beni izlerken sıkılıyorsunuz belli bir dakikadan sonra. Spor programlarını zaplarken bir canlı yayına denk geldim. Ve e, Nişantaşı'nda işte bir restoranda Fatih Terim ve beraberinde işte eski ekibindeki e, yardımcı antrenörü Necati Ateş'in, işte e, idari direktör yardımcısı Mert Çetin'in, Şükrü Hanedar'ın, e, Fahri Yılmaz'ın tesis müdürü, bu isimlerle birlikte Arda Turan'ın da halen yemekte olduğu ifadesi kullanıldı. Ve şöyle bir saate baktım, saat bire geliyordu. Şimdi benim yapacağım yorum bu konuda aynen şu. Fatih Terim ve ekibi istediği saatte, istediği yerde, istediği zaman, istediği gibi yemek yiyip bunun da fotoğraflarını sosyal medyada paylaşabilir. Yani Şükrü Hanedar, Mert Çetin, Fahri Yılmaz, Necati Ateş e, ve diğerleri, artık kimler varsa yemekte e, bilmiyorum. Hepsi bunu yapabilirler, paylaşabilirler. Buraya kadar hiçbir sıkıntı yok. Normal bir zaman diliminde, yani bugün Göztepe maçı olmayacak olsa ve takımın izin günü olsa, gecenin saat birinde veya işte on ikisinde neyse, takım kaptanlarından biri olan Arda Turan da e, bu yemeğe katılıp istediği gibi fotoğraf çektirip istediği şekilde paylaşabilir. Sıkıntı yok. Benim burada takıldığım mevzu Fatih Terim ve ekibinin fotoğraflarını servis etmesi veya paylaşması veya yemek yemesi değil. Takımla birlikte İzmir'de olması gereken, alınmasa bile kadroya destek vermesi gereken, vermek için orada olması gereken ki geçmişte bunu yaptığını biliyoruz. Arda Turan'ın o saatlerde takımla birlikte olması gerekirken e, Fatih Terim'in bu yemeğinde boy göstermesi ve katılmış olsa bile, hadi diyelim gitti, izin aldı, gitti diyelim, izin günü kadroya alınmadığı için e, böyle değerlendirmek istedi. Buna da itirazımız olmaz. Ancak şu kaotik ortamda bu fotoğrafların nereye çekileceğini bilmelerine rağmen bu fotoğrafların servis edilmesini sağlamaları veya bizzat kendilerinin servis etmeleridir. Burada benim itirazım herhangi bir şekilde Fatih Terim'le Arda Turan'ın bir araya gelip yemek yemesi de değil. Bakın, maçtan bir gün önce olması ve kafileyle birlikte orada olmasını beklediğim Arda Turan'ın gitmemesini eleştiriyorum. Zaten ben bu olayı bilmiyorken yayında bunu söyledim. Allah'tan yani böyle bir yorum yapmışım. Akşam biliyorsunuz ilk kez saat yirmi birde bir yayın yaptım ve bilmiyordum. Bu yemekten haberim yoktu. Yani ben normal şartlarda zaten kafilede olması gerektiğini, kadroda olmasa bile düşünürken Arda Turan'ın bir de böyle bir şeyle gecenin birinde e, televizyon ekranında karşılaşmam açıkçası beni çok şaşırttı. Beni daha da çok şaşırtan bu fotoğrafın servis edilmesi oldu. Yani gidiyorsunuz, yemek yiyorsunuz, afiyet olsun. Hasret gideriyorsunuz. İşte kırk kırk beş gündür hoca Bodrum'daymış herhalde, gelmiş falan. Buna da eyvallah. Ancak Galatasaray taraftarlarını ikiye böleceği, Galatasaray camiasını zaten e, tartışmalı bir gündemin içe, içine çekeceği belli olan bir fotoğrafın veya bir olayın paylaşılmasına nasıl göz yumuyorsunuz? Nasıl buna müsaade ediyorsunuz? Hadi Arda Turan diyelim ki buna müsa- buna bir sakınca görmedi. Kendi kendine o da bir meydan okudu. Kendi kendine bana göre delikanlılık yapıyor işte, ben Fatih Terim'e sonuna kadar yanındayım mesajını korkmadan kimseden verdiğine inanıyor. Büyük olasılık bu psikolojiyle hareket ediyor. Ama Fatih Terim buna nasıl izin veriyor? Yani bunun tartışılacağını ve Arda Turan'a da zarar vereceğini, hem kendisinin hem de Arda Turan'a bunun zarar vereceğini bile bile nasıl buna müsaade ediyor? Nasıl yanındaki ekip buna müsaade ediyor? Neye ve kime nispet yapıyorlar bu fotoğrafları yayınlayarak maçtan bir gün evvel? Bu da beni üzen bir başka konu. Çünkü şu andaki ortamı bilen herkesin bu fotoğraflar piyasaya sürüldükten sonra bunun bir tartışma yaratacağını da bilmesi gerekir. Galatasaray'ı gerçekten seven insanların artık bu tip tartışmalara, bu tip bölünmelere, bu tip tartışma yaratabilecek hadiselere imkan vermemesi gerekir. Ama takım küme düşme hattına doğru ilerlerken bugün çok kritik bir maç öncesinde bütün konsantrasyonun sadece bu maça olması gerekirken Fatih Terim gibi deneyimli bir teknik direktör ve etrafındaki deneyimli ekip, hadi Arda Turan diyelim ki düşünmüyor, o birazcık olayın cengaverlik boyutunda, yani e, vefa gösterdiğini düşünüyor bunları yayınlayarak. Diğer bakın sabahlara kadar oturup sohbet edebilirler ama şu anda Galatasaray'da profesyonel olarak futbol oynayan takım kaptanlarından birinin kadroya alınsa da alınmasa da gecenin ilerleyen saatlerinde uyuması gereken bir saatte gidip de e, Fatih Terim değil bir başka bir başka hadise de olabilir, bir başka e, yemek de olabilir. E, takım kaptanının o saatte dışarıda olmaması gerekir. Özellikle de böylesine kritik bir maçta. Burada benim itirazım olan nokta Fatih Terim meselesi değil. Takım kaptanının olması gereken yer, olmaması gereken saat meselesidir. Ayrıca bunun insanların gözünün, gözüne sokulmaya çalışılmasıdır. Ve bunu bizzat olayın e, kahramanlarının yapmasıdır. Buna Galatasaray'ın bunu Galatasaray'a zarar vereceğini düşünememeleridir veya düşünüp de aksiyon almamalarıdır. Şimdi ben e, bu fotoğrafın ne var gayet normal, işte burada olması e, sıkıntı yok, Fatih Terim'le olmasında tabii ki bir sıkıntı yok diye düşünenlere şu soruyu sormak istiyorum. Hep ben işte eleştiriliyorum ya, dün de yayında bahsettim. Mesela Tudor örneği. Tudor'la Fatih Terim'i hiç hocalığını kıyaslamam da. Tudor gönderildikten sonra, Fatih Terim geldikten sonra iki bin on yedi yılına Aralık ayına şöyle bir geri dönelim. O dönemin takımdaki en önemli oyuncularından biri olan, e, atıyorum bir oyuncunun gidip kırk gün sonra, otuz gün sonra olaylar bu kadar tartışılırken işte Fatih Terim, Tudor gönderildi falan filan, o zaman da ayrılmıştı ya insanlar, Tudorcular, Fatih Terimciler diye. Gidip Tudor'la sarmaş dolaş bir fotoğraf çektirdiğini ve kadro dışı kaldığı çok önemli bir deplasman öncesinde de bunu paylaştığını düşünelim. O zaman şu anda Fatih Terim'e destek veren insanlar ne, ne düşünürdü, ne diyeceklerdi? Önce dürüstçe bu soruyu kendi kendilerine bir sormasını, sormalarını rica ediyorum. Eğer yok bizim için sakıncası yok, Tudor'la sarmaş dolaş olabilir, Fatih Terim takımın başındayken bu, bu gibi şeylerden e, etkilenmez veya takıma hiçbir şey olmaz diyorlarsa benim onlara söyleyecek bir sözüm yok. Veya geçtiğimiz hafta Burak Elmas'ı antrenmanda Torrent'le e, gülerken görüp de tepki gösteren, işte takım bu haldeyken Florya'ya gitti, e, Torrent'le gülücükler dağıttı diyenler acaba dün akşamki gülücükler dağıtılan bu fotoğraf karesine ne gibi bir yorum yapıyorlar? Bakın ben o dönemde de e, Burak Elmas yerden yere vurulurken demiştim ki olabilir, insanlık hali gitti. Bence de e, hoş bir görüntü değil. Hatta Florya'ya Burak Elmas'ın bu kadar sık gitmesi ve başkan olarak orada gözükmesi bana göre e, doğru değil demiştim. Ama şimdi aynı soruyu biraz empati yapıp Fatih Terim'i böyle e, yaptığı her davranışı doğru bulan ve ölümüne savunan insanlara soruyorum. Tudor'la görseydiniz e, bir takımın kaptanını veya işte o dönemki bir e, Arda Turan ayarındaki bir oyuncusunu acaba maç gecesi, maçtan bir gün önce bunların tartışılacağını bile bile ne düşünürdünüz, ne hissederdiniz? Eğer dürüstçe bu sorunun cevabını veriyorsanız benim e, yaptığım yorumu da herhalde anlayacaksınız. Bu arada dün işte yine yayın esnasında e, canlı yayını izlerken e, Sezgin abinin bir yorumu dikkatimi çekti. İşte Arda Turan ve e, Fatih Terim fotoğrafının e, içeriden, hani restoranın içinden savunmasının ise bir ara öyle bir yorum yaptı. İşte Fatih Terim zaten futbol aklı, hani Arda Turan'ın takım kaptanlarından birinin onunla buluşmasında ne var ki diye savunuyorlar demeyeyim de dedi, böyle bir yorumda bulundu. Yani buna getirmişler olayı. Ne var ki Fatih Terim'le hani Arda Turan'ın buluşmasında? İşte hiçbir şey yok. Olmamalı. Ama Arda Turan o saatte orada olmamalı. Arda Turan dün kadroya giremese bile e, küme düşme hattında olan takımının yanında olmalı. Kendisini bu tip tartışmaların içine sokacak pozisyonlardan kaçınmalı. Yıllarını Galatasaray'a vermiş Fatih Terim'in de bu durumu çok iyi hissetmesi, bilmesi ve analiz ederek buna izin vermemesi gerekirdi. Ama onlar adeta e, sadece e, bu işin yayılmasını sağlamadılar. Adeta böylesine önemli bir maç öncesi de gündemi değiştirmiş oldular ve bana göre büyük hata yaptılar. Yani ben e, ne onun tarafı ne bunun tarafından bakmıyorum. Ben sadece Galatasaray tarafından bakıyorum. Bu görüntü, Galatasaray'daki bu yaşanan durum e, hiç hoş değil ve ne yazık ki Göztepe maçı öncesinde bu yaşananları e, aklı selim Galatasaraylılar da eminim ki e, daha farklı değerlendiriyorlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmayı